Kütahya'da yüzlerce öğrenci interaktif söyleşide buluştu. Kütahya Valiliği'nin koordinesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün programlamasıyla Kütahya Merkez ve 9 ilçesinde değerler eğitimi kapsamında 6. sınıf ve üstü öğrencilere interaktif söyleşiler gerçekleştirildi. Uzman psikolog Kerem Gümüş tarafından özellikle 8-12. sınıflara yönelik yapılan söyleşide sınav stresi ve kaygı yönetimi temasında girecekleri sınav öncesi yaşanan stresi nasıl yönetecekleri konusunda bilgi verildi. Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisi Abdullah Şenaslan öğrencilere kariyer planlamada doğru adım başlığında karşılaştıkları ve karşılaşacakları engelleri aşma konusunda soru-cevap tekniğiyle söyleşi gerçekleştirdi. Meslek belgeli koç ve NLP uzmanı Ekrem Özden lise öğrencileriyle gerçekleşen seminerde "Hedef belirleyelim ama nasıl?" temasında okul dönemi ve sonraki yaşam için doğru hedef belirleme yöntemleriyle birlikte doğru plan yapmanın seçeneklerini anlattı. Yazar ve senarist Şafak Güçlü ile birlikte söyleşiye katılan öğrenciler yaklaşık bir saatin sonunda hayalleri kaleme dökmenin ipuçlarını öğrenirken sonrasında mini bir film senaryosunu birlikte yazdılar. 24 Kasım Öğretmenler Günü özel gösteriminde uzman psikolog Kerem Gümüş, öğretmen-öğrenci ilişkilerinde yaşananları esprili bir dille anlatırken, yazar Şafak Güçlü, öğretmenlerle birlikte sahnede yazdıkları kısa film senaryosunda mesleğin ilk günlerinde yaşananları kurgulayarak geçmişe götürdü. Kütahya İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Başyiğit, 5 günlük programın finalinde yaptığı konuşmada, Sayın Cumhurbaşkanımızın duyurduğu Türkiye Yüzyılı'na sizleri hazırlamak için desteklerini esirgemeyen Kütahya Valimiz Sayın Musa Işın'a ve Sayın Bakanımız Yusuf Tekin'e teşekkürlerimi iletiyorum. Bizler dün ve bugün olduğu gibi bugünden sonra da her geçen gün desteklerimizi daha fazla artırarak sizler için seferber etmeye devam edeceğiz. Bilim Merkezi'nin hizmete girmesiyle bu yüzyılda bilim alanında birçok başarıya sizlerin adınızı yazdıracağınızdan eminim. Kütahya'da Maarif Camiası olarak bizler, kurum personelimiz, öğretmenlerimiz ve hatta aileleriniz sizlerin daha iyi yetişmesi için gayret göstermekte. Bu kapsamda burada bulunan uzman psikolog Kerem Gümüş'e, meslek belgeli koç Ekrem Özden'e ve yazar Şafak Güçlü'ye emekleri için teşekkür ediyorum dedi.